Yeni bir bilim macerasından merhaba. Nasılsınız? Bugünkü maceramıza hazır mısınız? O halde Mukaddes Hanım'ın beyninin içine girerek başlıyoruz. Sizi oradaki küçük arkadaşım Nöroş'la tanıştırmak istiyorum.
Merhaba, ben Nöroş. Adımdan da anlaşılacağı üzere Mukaddes Hanım'ın milyonlarca sinir hücrelerinden biriyim. Sinir hücresi nedir dediğinizi duyar gibiyim. Ama merak etmeyin, bugün size bütün ailelerimi tanıtacağım. Benim ailem aslında bir kahraman ailesi. Ailemde 3 farklı nöron tipi vardır ve her biri beyinden gelen ve beyine giden sinyalleri iletmek için devasa emekler veriyor. Annem ile başlayalım. Bütün anneler özeldir ama benim annemin özelliği başka. Neden biliyor musunuz? Çünkü annem bütün fiziksel tehlikeleri atlatmanıza yardımcı oluyor. Hadi gelin nasıl olduğuna bakalım. Annem bir duyu nöron. Daha basit bir deyişle bizim hissettiklerimizin sinyal şeklinde iletilmesi için ilk sinyali veren bir sinir hücresi. Bunu biraz daha basite indirgeyelim. Elimizi ateşe tuttuğumuzda yandığımızı nasıl anlarız? Bir acı hissederiz değil mi? İşte o acının hissedilmesi için sinyali annem ve arkadaşları yani duyu nöronları gönderiyor. Bir de ablam var. Ablam gerçekten çok çalışıyor. Hatta bence o nöronların gizli kahramanı olabilir. Ablam bir ara nöron ve bu demek oluyor ki her yerde çalışabilir. Ara nöronlar her zaman diğer nöronlarla işbirliği halindedir. Hem annem gibi duyu nöronlarında beyne gitmesi gereken hem de beyinden motor nöronlarına gitmesi gereken sinyalleri iletiyor. Bir de benim en çok örnek aldığım babam var. Bence babam tam anlamıyla bir süper kahraman. Siz de bana hak vereceksiniz. Babam bir motor nöron. Motor nöronlar beyinden gelen sinyalleri referans alarak kaslara emir veren ve nöronlar. Yanma örneğini hatırlayalım. Yandığımızı hissettiğimiz zaman hemen elimizi çekeriz, değil mi? Elimizi çekmemizi motor nöronlar sağlıyor. Aslında onlar olmasaydı acıyı hissetmemize rağmen kaslara hareket emiri gelmediği için çekemezdik ve elimiz iyice yanardı.
Süper kahraman olduğunu söylemiştim. Ama son günlerde babam eskisi kadar güçlü değil. Artık ilettiği sinyaller kaslara ulaşmıyor. Ulaşsa da pek etkilemiyor. Bu durum bayağı ilerledi ve babam epey hastalandı. Gün geçtikçe de arttı. Babamın hücresinde proteinler birikmiş ve artık hücre faaliyetlerini engellemeye başlamış. Hatta bu hastalık sadece babamda değil, onun bir sürü motor nöron arkadaşlarında da ortaya çıktı. Bu durum Mukaddes Hanım'ı nasıl etkiledi acaba?
Mukaddes Hanım artık eskisi kadar sağlıklı ve güçlü değil. Zamana bağlı olarak artan bu durum, Mukaddes Hanım'ın artık günlük faaliyetlerini bile yapmasına engel oluyordu. Mukaddes Hanım artık bu durumun normal olmadığını fark etti ve hastaneye gitmesi gerektiğini anladı. Doktoruna danıştı ve gerekli testleri yaptırdı. Birkaç gün hastanede kaldı. Test sonuçları geldiğinde ise onun ALS hastası olduğu ortaya çıktı. ALS hastalığı az önce arkadaşım Nöroş'un da anlattığı gibi motor nöronlarını etkileyen bir hastalık. ALS hastaları ortalama 1,5 yıl içerisinde yürüme yeteneklerini, 4 yıl içerisinde ise tamamen hareket etme yeteneklerini kaybederler. Bütün bu zor şartlara rağmen adını duyurup yıldızının parlamasını sağlayan pek çok ALS hastası vardır. Bir insanın ne kadar güçlü olabileceğini bize gösterdikleri için onlara teşekkür ediyor, bütün ALS hastalarının yanında olduğumuzu da hatırlatmak istiyoruz.